Oy oy. Oy uşaklar, o patiler. Ula beni iyi dinleyin. Oy başıma gelenler. Her zamanki gibi sabahleyin balığa çıkmış idim. Aslında bizim eve balık hiç girmez. Azığımı hazırladım. Misir ekmeğimi, lahana çorbamı, konserve ton balığımı yanıma aldım. Bir de deniz tutmasın diye yoğurt aldım, zehir alır. Denize açıldım. Ula cumbur dedi yukarıdan bir ses. Sanki biri öksürdü. Çok hafif bir meltem eseyi, ceketim uçtu, havaya kaçtı. Öyle ufak ufak yağmur çiseliği, deniz çükredi sanki, kayık beşik gibi sallanıyor. Ula bir baktım bir tançer üstüme üstüme cılıyor. Nasıl ufak bir tançer? Sanki yüzen gökdelen. Ula tançer üstüme cılıyor, ben orada duruyorum. Ben orada duruyorum, tançer üstüme cılıyor. Ben orada duruyorum, ula pokyen ben burada niye duruyorum, pok mu var? La denize atlayacağım, köpek balıkları dört tane. Köpek balıkları bağa bakay, ben onlara bakayım. Ben onlara bakayım, onlar bana bakay. Onlar bana bakay, ula ben onlara bakmayırım, çok korktum. Çıkarttım tabancamı, ateş edeceğim, tabancam yok pok yiyen. Bir filmde gördüm, oş dedim, ula oş oş. Korktular dağıldılar. Bu arada cep telefonum öttü. Yese bastım açtım. Tançer'in kaptanı telefonda. Ula nereden buldu telefonumu? 1118 milletler arasından mı? Ba mayday mayday. Es ula es diye. Ula Lazza bilmiyor çultursuz. Bir bok anlamadım. Ula nasıl eseyim dedim. Yelçanım yok. Telefonum kesildi. Zaten bataryası bitmişti. Attım onu denize. Belki akıllı bir balık bulur da teknolojiyi yakalar. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün altındayım. Kıyıya yakın olduğum için ben tançere çarptım. Tançer boğuldu. Baktım etraf pamuk tarlası. Pamuklar arasında zeytin çekirdekleri. Ula bir daha baktım pokyen bu pamuklar koyun. Zeytin çekirdekleri de koyun poku. Hayvanlar korkudan altına sıçmış. Nasıl bağırıyorlar? Help! Help! Diye bağırıyorlar. Ula tançer yabancı bandıralı. Koyunlar yabancı kuyruklu koyun. Bir bok anlamayırım. Oradan geçen bir tenzurman dedi ki bana bunlar help help diye imdat istiyorlar. Yardım istiyorlar dedi. Atlayacağım takım elbisem kirlenir diye atlamayırım. Efendim? Ula biri bana mi seslendi? Nerede kalmıştık? Arslan üstüme üstüme geliyor. Tüfeği doğrulttum. Ateş edeceğim ula acıyorum. Ettim ateşi. Ula ayıyı sol bacağından vurdum. Ula o da bir şey mi? Kaptan bana şeref madalyası taktı. Ula ne var? Ula biri mi sesleniyor yine? Neyse. Sonra koyunları kasap arkadaşlarla birlikte kurtardık. Koyunların çobanı ile çok iyi dost olduk. Ula bırakın beni. Ula bırakın, ben deli değilim. Ula bırakın. Fadime! Ula Fadime kurtar beni. Ula! Ula!